Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan eskisi gibi ikinci T A videosuyla, hatta buna birinci olarak sayayım, varsayayım. Diğeri çünkü e, bilgilendirme videosuydu. Bu sefer evet artık T A'ya başladım değil, T A'ya geri döndüm adlı bir başka videomuz. Şimdi arkadaşlar bu videomda bundan sonra gelecek cuma, cumartesi, işte ondan sonraki süreçte gelecek bütün videoların ne ile alakalı olduğu ile ilgili video. Daha sonra videoların ne tür hakkında olduğu ve daha sonra serilerin ne olduğu ve nasıl olacağı hakkında bilgiler vereceğim. Bu arada çoğunu sormuş, orada kuzağa mı kalacaksın? Normalde kalacaktım. Ama şöyle bir O P M olduğu için bugün tekrardan spray alıyorum, hem de şimdi. Zaten video bitiminde sunucuya update atacağım. Daha sonra ee, eğitimler yaparak yine yükselmeye çalışacağız. Hemen alıyoruz arkadaşlar, bakın. Hop, satın al. Evet, veriliyor. Almama rağmen hala altı yüz K O P kaldı. Ki orada kuzağı da almıştım. Evet, şu anda O P bir'ımız veriliyor. Zaten ben max iki üç haftaya iki üç hafta şunu söyleyeyim bakın arkadaşlar. Ayın kaçı? dördü. Cuma, cumartesi T A ile alakalı çok bir video gelmeyebilir. Sebebi şu. Ben bu, bu haftayı ve diğer haftanın tamamını full eğitim yapmaya vereceğim. Çünkü bakın artık mesela bak eğitmen olduğunuz, yani subay olduğunuz zamanlar o sevinçten, o mutluluktan fazla fazla eğitim veriyorsunuz. Ama belli bir süreden sonra sıkılıyorsunuz. Artık gözünüz kapalı tuşların yerini biliyorsunuz. Bu yüzden bayağı bir sıkılıyorum. E ben de ne yaptım? Hiçbir işim yok, görevim yok. En azından subaylık olsun. İki hafta boyunca eğitim vereyim. En azından üst hemen veya yüzbaşı olayım. Daha sonra hedefim arkadaşlar, ilk hedefim Ö K B olmak. Daha sonra bayağı Ö K B'de etkinliğe katılıp, işte eğitimlere katılmak. Ö K B'de yapılan bütün L R, denetimdir, odur budur, ne varsa artık hepsine katılıp yükselebilmeye çalışıp M R olmak. Evet, verildi. Geri ışından. Bu yani. Önce Ö K B olacağım. Sonra Ö K B M R hedefi. Yani Ö K B'den çıkmadan önce Ö K B M R'de olacağım. Oo, geldi arkadaşlar Aslı hemen. Hemen geçelim temamıza. Vay vay vay. Geri geldik yav. Yani arkadaşlar dediğim gibi ee, bu şekilde. Ya ilk hedefim Ö K B. Daha sonra Ö K B'den çıkmadan Ö K B M R olmak. Belli bir süre belki de Ö K B'yi çok severim, alışırım. Hiç çıkmam, kalırım. Yani illa M R olmak zorunda değilim. Ama siz mesela bir iki ay Ö K B'de kalıyorsan ve atılmamışsan illa her şeye katılmışsındır ve çalışmışsındır. Aktif olmuşsundur. Bu yüzden illa yükselirim yani. Öyle hedefliyorum. Ve umarım da yükseleceğim arkadaşlar.
Dediğim gibi Ö K B, Ö K B, M R. Daha sonra illa bir gün her ne olursa olsun illa sıkılıyoruz. Aynı ben de Ö K B'den sıkılacağım. E bu yüzden illa çıkacağım ve Ö K K'ye girmeye çalışacağım. Ve Ö K K alımını mesela şöyle söyleyeyim. Şunu söyleyeyim. Ö K B'den yani çıkıp Ö K K alımlarını beklemeyeceğim. Öyle bir saçmalık yapmayacağım. Çünkü Ö K K alımını e, Ö K B'lerde katılabiliyor. Sadece Aziz Akademisi'ndekiler katılamıyor. Bir de Azizler katılamıyor. Aziz Akademisi'ndekiler katılamıyor, doğru ha. Onlar sadece katılış sağlayamıyor. Diğer türlü katılabiliyoruz. Yani ben de sizden ge- geçene kadar hep Ö K B kalacağım. Eğer ki bir gün olursam Ö K K yazından direkt istifade vereceğim. Ö K K'den devam edeceğim. Yani T A kariyerimin devamında şu anki bu geri dönüşte üç hedef, dört hedef var. Hem bin beş yüz abone geçmek bu YouTube içi. Discord içi de sunucumun üç yüz olması. T A içi off beş albay olmak bir, bir, bir buçuk ay içinde. Ama şunu söyleyeyim bakın arkadaşlar. Siz her gün düzenli otuz kırk eğitim yapsanız çok rahat iki haftada olursunuz zaten. Ama böyle bir sürecim kalmıyor. Video çek, okula git, ödev yap, sunucuyla ilgili etkinlik yap. Yok satranca bakıyorum, oraya bakıyorum, buna bakıyorum. Yani hiç boş vaktim olmuyor. Biraz da eğlenmek de istiyorum. Oyun oynamak istiyorum yani. Hiç bol vaktim kalmıyor. Bu yüzden böyle uzun sürüyor. Ya dediğim gibi işte. Off beş olmak, Ö K B olmak, Ö K B M R olmak. Bu arada beş hedefmiş, dört değil. Ö, e, off albay olmak, Ö K B olmak, Ö K B M R olmak, Ö K K olmak, Ö K K M R olmak ve Ö K K M R olmak ve Aziz Akademisi'ne giriş yapmak. Bunlar. Yani direkt Aziz, Aziz olmak. Yani bakın arkadaşlar, Ö K K, M R ve Ö K B M R beni benim için sıkıntı değil. Bu branşlara katılım sağlayayım eskisi gibi. Ki Ö K K'ye hiç katılmadım ama Ö K B'ye katılmıştım. Katılım sağlayıp sizlere güzel ve bilgilendirici videolara çıkarmak istiyorum. Amacım sadece bu. Kim geldi lan? Aha. Ya bu yani sadece. Onu da söyleyeyim. Cuma cumartesi bilmiyorum. Şimdi bakın hedeflerimi söyledim. Seri olarak doğru yanlış kesinlikle olacak ve devam edecek. Saklambaç devam edecek kesinlikle, bayağı eğlenceli. Ve YouTube'da bırak saklambacı Ta ile alakalı bir içerik çeken bir kanal yok. Sadece biz varız. Bir Taha'nın gerçek kanalı var ama o Taha'nın direkt gerçek kanalı olduğu için yani öyle bir farklı kişi tarafından çekilmiyor veya bilgilendirme yapılmıyor. Direkt kanalın ana kanalı. Bu kim ya? Hayda, takip ediyor bizi. Panman. Hatırlıyor gibiyim ben bunu. Yazı yazdı kesin şu anda.
Ne net yazı yazdı net. Ya belki video bozulmasın. Bunlar seri olarak arkadaşlar, bak seri olarak her hafta attığım üç videonun en az bir tanesi doğru yanlış veya saklambaç kesinlikle olacak. Net. Ya bu iki seri net var. Ama soru cevap kapanabilir, bilmiyorum. Ya soru cevap artık düzgün, ta kariyeri uzun, ta'yı bilen, disiplinli kişilerle çekeceğim. Yani öyle mesela direkt öyle e, size soru cevap çekebilir miyim deyip o da evet deyip çekmeyeceğim. Artık bana D M gelen paşa rütbesine veya da of altı of dokuz arası olsun sahip kişilerin kariyerlerine de bakacağım. Ne zaman T A girmiş, disiplini, grammarı, branştaki kariyerleri falan hepsine bakacağım. Ona göre soru cevap alacağım. Soru cevap duruma göre arkadaşlar. Yani soru cevapta ilk attığım üç bölüm. Hangi süre olmaz, yani hangi süreçte olmaz bilmiyorum da. Soru cevap serisinde attığım üç bölüm. üç bölümde en az kırk elli like, en az elli like alırsa, hatta kırk değil, en az elli like alırsa soru cevap da serilerin arasına girecek. Daha sonra bilmiyorum. Ee, çünkü branş işi bir etkinlik veya bir seri başlamam. Ama dediğim gibi doğru yanlış ve saklambaç kesinlikle olacak. Soru cevap bilmiyorum. Kesin değil. Sadece saklambaç doğru e, nedir adı? E, doğru yanlış ve saklambaç şu anda kesin arkadaşlar seri olarak. Şeyi bilmiyorum nedir adı. Soru cevabı bilmiyoruz. O kesin değil. Ya duruma göre. Eğer ki hepsi en az elli like alırsa soru cevabı da devam edeceğim. Bu video bu kadar olsun. Bu video zaten baştan anlamış olduğunuz üzere Ta'ya tekrardan devam ediyorum ya. Bilmiyorum, şu anda bu videoyu izlerken başlık belli olmuş olacak ama şu anda ben video yüklemedim bile. Başlığın olacağını bilmiyorum ama öyle ta başladım değil tabii ki. Çünkü ta başladım saçma bir cümle olur. Çünkü ben zaten başlamış ve oynamış birisiyim. Ara verdim ve tekrar geri döndüm. Aynen. Ta geri dönüş yazacağım. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bu video kapandıktan sonra ben direkt eğitim yapmaya başlayacağım. Yani teğmen olduktan sonra eğitimlere başlayacağım direkt. Bu iki hafta dediğim gibi bu hafta ve diğer hafta üst hedefim yüzbaşı olmak. Üst teğmen veya yüzbaşı olmak. Hatta yüzbaşı, üst teğmen biraz kolay olabilir. Yüzbaşı olmak. Daha sonra binbaşı, daha sonra Ö K B ve daha sonra albay. Bu video bu kadar. Ee, tekrardan şunu özetle geçeyim. Bakın çok kolay. Günde bir iki saatiniz mi var? Bakın ben size eğlenmeyin demiyorum. Ama gidin oyununuzu oynayın. Ama yani en az bir, bir buçuk saatinizle gidin arkadaşlar. Şu O P kasmaya verin ya. Operasyonlara verin. Ciddiyim yani bak. Günde en az yirmi operasyon. beş günde yüz üstü operasyon oluyor. E üç yüz üç yüz elli operasyon bir milyon O P'ye denk geliyor. Direkt alırsınız yani. Bu video bu kadar. Yine diğer bilgilendirici video gibi belli bir like sayısı yok. Çünkü bu sadece bilgi amaçlı bir video.
Bu hafta asla bir video gelmeyecek, onu söyleyeyim. Haftaya da emin değilim. Bakın bu hafta ne kesin gelmeyecek, onu söyleyeyim. Full eğitim kasacağım ve eğitim yapacağım. Yani yükselmeye çalışacağım. Ta, ta kariyerimin içinde. Subaylıkta. Haftayı bilmiyorum. Belki gelebilir. Tabi ben de cuma video atacağım. Ama bir branşa girmedim, bir rütbe atlamadım, terfi almadım. Bu nedenle ne çekeceğimi bilmiyorum. Çekmeye de bilirim. Ki büyük ihtimal çekmeyeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.